Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta çip okumuyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kartın NFC özelliğini destekleyip desteklemediğini kontrol edin. Kartı okumak için başka bir NFC özellikli telefon kullanmanız önerilir. Kart okumazsa NFC özelliğini desteklemiyor ve arızalı olabilir. Bu durumda kart düzenleyicisiyle iletişime geçin. Çipi okumuyorsa kartınızın, yani çipi okutmak istediğiniz kartınızın arızalı olduğu ortaya çıkmış olabilir. Yani arızası olabilir veya cihazınız bu çipi okumak için yeterli donanıma sahip olmayabilir. Akbank mobil uygulamasını silip yeniden yükleyebilir ve sorunun çözülüp çözülmediğini bu şekilde kontrolünü sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.